Arkadaşlar merhaba. Efsun Ruhsar ben, nasılsınız? Bu akşam sizlerle Katina desteli bir ilişki açılımı gerçekleştirelim istedim. Bakalım ilişkimiz ne durumda, aklımızdaki kişinin enerjileri ne durumda, olası gelecekte neler mümkün, bunları görelim istiyorum. Umarım güzel, keyifli bir açılım olur sizler için de. Ben hep söylüyorum, uyabilir de, uymayabilir de hiç sorun değil. Sizler benim kıymetlimsiniz. Ben istiyorum ki sizler de kendi değerinizi bilin. Ben istiyorum ki hayatı ıskalamayın. Kimse sizi dibe çekemesin arkadaşlar. Lütfen yaşadığınız her anın kıymetini bilerek yaşayın. Niyetlerinizi ona göre edin. Unutmayın, siz varsanız her şey mümkün. Sizinle her şey mümkün. Şimdi gelelim açılımımıza. Evet arkadaşlar, ilk kartımız bize ilişkinin durumu hakkında ipucu veren ilişki durum kartı. Sağ tarafımda görmüş olduğunuz kartlar eril enerjiyi anlatan kartlar. Sol tarafımda görmüş olduğunuz kartlar da dişil enerjiyi anlatan kartlar. Son kartımızda bize ilişkinin akıbeti hakkında ipucu verecek olan olası sonuç kartımız. İlk kartımıza başlıyoruz. İlk kartımızda bir düğün dernek kartımız var. İlişki durumunda iyileşmeler, barışmalar söz konusu olabilir. Beklediğiniz size geri dönebilir. Burada bir e, nihayete erecek sonuç kartı olarak bile bakabiliriz buna. Çünkü Attart ilahi yardımın bu ilişkiden yana olduğunu ve yeniden bir araya gelinebileceğini vurguluyor. Şu an iletişimde kopukluklar olabilir, bir ayrılık söz konusu olabilir ama e, diğer kartlara bakmadan önce bunun bitebileceğini söyleyebilirim. Attart bütün kartları iyileştirir. Peki eril ne durumda?
Eril'e baktığım zaman aslında Eril için bu ilişkide saygınlık ön planda. Dişil onun için hem sevgili hem dost, o kadar niyetleri açık ki sadece biraz sabır çalışmak gerekiyor. Burada bir üçlü ilişki söz konusu olabilir. Çünkü Eril'e baktığım zaman kendisini kısıtlanmış hissediyor. Bu yüzden daha çok mantıklı hareket etmeyi tercih ediyor. Bu yüzden daha çok bir şeyleri zamana bırakmış. Bunu ilerleyen kartlarda daha net görebiliriz diye düşünüyorum. Peki dişil ne durumda? Evet arkadaşlar, burada bir üçlü ilişki söz konusu olabilir. Dişil kendini yasak bir aşkın içinde hissediyor ama bir türlü kopamıyor. Çünkü burada dişilin hissettiği şey bir ruh eşliliği, iki kalbin tamamlanması. Ama dişil burada hayatını değiştirmek için adımlar atmak istiyor. Dişilin kalbinde bir çaba var. İlişki için değil, kendi hayatı için, kendisi için. Karşısına ne kadar zorluk çıkarsa çıksın, bu zorluklardan yılmadan kendi hayatına devam etmek istiyor. Burada önemli olan nokta şu arkadaşlar. Özellikle dişillere sesleniyorum veya dişil enerjisinde olan erkeklere, hangi taraf size uygun bilmiyorum. Cinsiyet olarak değil, enerji olarak alın lütfen. Önemli olan şey şu: her iki tarafın da kendi hayatı için bir şeyler yapması gerektiği kanısına varması. Bu ilişkide bir dönüşüm söz konusu. Peki nasıl bir dönüşüm olabilir? Olası gelecekte neler mümkün? Olası gelecekte çok da bir değişim şöyle mükemmelliğe gider diyemiyorum kartlara baktığım zaman. Çünkü burada evet her şey biraz daha iyiye doğru gidecek ama beklenilenin üstünde bir şey veya altında bir şey olmayacak. Her zaman iletişim nasılsa ilişki sanki kaldığı yerden devam edecek gibi duruyor. Evet, bir ayrılık olmuş, bir iletişim kopukluğu var. Yeniden bir araya gelinmesi söz konusu ama yeniden bir araya gelindiğinde yine ilişki önceden nasılsa öyle olmaya devam edecek gibi duruyor. Peki bakalım aklınızdaki kişinin enerjileri ne yönde? Öncelikle genel moduyla başlayalım.
Aklınızdaki insan artık e, duygularını saklamaktan ziyade, duygularını reddetmekten ziyade onları gün yüzüne çıkarma isteği içerisinde. Korkularından, engellerden özgürleşmek isteği içerisinde. Biraz daha söyleyemediği ne varsa söylemek istediği süreçlerden geçiyor. Bu dönemde özellikle Kasım Aralık döneminde daha atak, daha hareketli, daha ne istediğini bilen birisi olarak ilerleyebilir. Engelleri aşıp o sakladığı, içine attığı, gösteremediği, reddettiği duygularını gün yüzüne çıkartabilir. Peki sizin için ne düşünüyor? Aklınızdaki insan bir farkındalık kazanmış, bir uyanışa geçmiş. Yaptığı veya söylediği bir şeyden pişmanlık duyuyor. Sizin ne kadar sabırlı olduğunuzun farkında. Pişmanlığı pervasızca hareket etmesinden kaynaklı. Ve sizin ne kadar değerli olduğunuzun farkına varmış. Ne kadar besleyici, bolluk, bereket içinde olduğunuzun farkına varmış. Aslında onu ne kadar anladığınızı, onu ne kadar aydınlığa çıkarttığınızı fark etmiş. Burada sizi çok güçlü, çok başarılı buluyor. Sabrınızla, güçlü duruşunuzla onu kendinize hayran bırakmışsınız. Peki kalbinde neler olup bitiyor, ne hissediyor?
Kalbinde mutluluk, yeniden başlama isteği, arzusu, büyüme, genişleme, köklenme ve her şeyin farkında, her şeyi artık hissediyor, her şeyi artık anlamış durumda. Ve bu da çok yakın bir dönemde olmuş. Kalbine öyle bir söz gelmiş ki belki söylediğiniz, belki yaptığınız bir şey onu yerinden oynatmış, kalbini hızlandırmış. Burada hissettiği bir şeyde ben geceyim, o gündüz. Evet, birbirinizden çok farklı olabilirsiniz, ayrı dünyalarda olabilirsiniz, imkansızlıklar içinde olabilirsiniz. Ama bu insan sizin cesaretinize de hayran. Peki kalbi dile gelseydi ne derdi? Bazen kendimi uyanıkken seni düşünür halde buluyorum. Gerçekleri bulmak, gerçekleri ortaya çıkarmak beni darmadağın etti. Biliyorum ben senin için tek değilim. Burada diyor ki bir kıskançlık var arkadaşlar bu kartta. Benim karttan aldığım enerji, bana yansıyan, karttan yansıyan, senin hayatına başkaları da giriyor. Ben seni kaybediyorum. Belki de asıl söylemek istediği şey bu. İçinde korku var. Bu kadar farklılık, bu kadar imkansızlıklar içerisinde. Herkese uymayabilir.
Bu imkansızlıklar sadece üçlü bir ilişkide değil, kişilerin kendine oluşturdukları imkansızlıklar da olabilir. Hayat görüşü farklılıkları olabilir. Yaşayış farklılıkları olabilir, inanç farklılıkları olabilir. Mesafeler olabilir, şehirler arası, ülkeler arası. Aklınıza gelebilecek her engel. Peki içinde bulunduğu duygu durum ne? Vallahi o kadar güzel geldi ki içinde bulunduğu duygu durum. Barışma isteği var. Yeniden bir araya gelme isteği var. Gerçekten sevgisini yansıtma isteği var. Çünkü ruhsal olarak şifalanmaya ihtiyacı var. Siz onun için şifacısınız. Dönüşmek, yenilenmek, olgunlaşmak istediğini söylüyor kartlar. Bu mutluluğu yaşamak istediğini söylüyor. İçinde bulunduğu pişmanlıklar, üzüntüler, bunlardan arınmak istiyor. Bunun gecikmesinin nedeni bu dönüşüm, bu olması gereken belki de değişimlerin yavaş ama emin adımlarla olduğu. Burada size sadakatini göstermek isteyen, sevgisini içtenlikle sunmak isteyen birisini görüyorum karşımda. Ve barışırken de gerçek duygularını saklamadan doğru bir şekilde ifade etmek istiyor. Umarız da edebilir. Olası gelecekte bakalım neler mümkün.
Şahane. Burada bir ruhsal bağ var arkadaşlar. Burada kendini yenileme var, kendini tazeleme var. Her iki tarafta söyleyemediği ne kadar söz varsa söyleyecek gibi duruyor. Maksimum iki hafta içerisinde bir görüşme, kısa bir görüşme olabilir. Ondan sonrasında bir buluşma isteği. Yavaş ama emin adımlarla istikrarlı başlangıç yapmak isteyen birisini görüyorum ben karşımda. Size baktığım zaman siz gerçekten emeklerinizin karşılığını artık almak, artık köklenmek, artık büyümek istiyorsunuz. Artık o yolda farkındalıkla kendinizle yüzleşerek, kendinizin farkına vararak yürümek istiyorsunuz. Evet, bu insanın eli kolu bağlı bu düşüncede ama bu düşünceden çıkıp daha köklü, daha tutkulu adımlar atmak isteyecek. Hatta sürprizli şekilde bile haberler alabilirsiniz. Siz ruhsal bir büyüme yaşıyorsunuz. Daha özgüvenli, daha gizemli, daha tutkulu, daha uzlaşmacı bir hal alabilirsiniz. Enerjinizi doğru kullanmanız gerekiyor. Çünkü burada geçmişle birbirine bağlı iki ruh görüyorum ben. Sadece dikkat etmeniz gereken şey takıntılardan ve sağlıksız bağlardan, bağımlılıklardan kurtulmanız gerektiği. Bağlılıkla hareket edebilirsiniz ama bağımlılıkla hareket etmeyin lütfen. İkisi ayrı kavramlar. Peki bu aşkın size mesajı ne olabilir?
Geçmiş yaşamlardan birbirinize bağlısınız. Bu yüzden de kopamıyorsunuz. Ama ihtiyacınız olan şey biraz kendinizi tazelemeniz, biraz yalnız zaman geçirmeniz ve ne istediğinize karar vermeniz. Yalnız kalmak, biraz böyle e, meditasyon halinde olmak sizi yeniden şarj edecek, yeniden size iyi gelecek. Evet, sizi düşünüyor, düşüncelerindesiniz. Bu aşk sizin son aşkınız olabilir. Hayatı beraber tamamlayabilirsiniz. Yeter ki siz ne istediğinize karar verin, doğru iletişim kurun ve doğru yolda olun. Burada denge çok önemli. Aşk her zaman kabullenmek, her zaman aynı yerden hayata bakmak demek değildir. Gerçek harika bir ilişki birbirini her durumda desteklemekle ortaya çıkar. Bu yüzden denge çok önemlidir. Peki siz ne yapmalısınız? Önce evren bir seslensin bakalım.
İlahi zamana güven. Önce kendini sevgiyle besle. Kendine karşı dürüst ol. Bir de şaman ruhuna kulak verelim. Harika. Önce hepsini okuyacağım arkadaşlar. Ardından yorumlayacağım. Turna. Sana yalnızlığın özgürlüğünü sunuyorum. Esaretin zincirlerinden kurtul. Koruyucu ruh. Ayın suya düştüğü anlarda bir rüyada olduğunu hatırla. Uyan ve gerçeğe dön. Arslan. Evrende yaratma gücü bir tek dişile verildi. Toprak ananın kutsal çocukları dişinin eseridir. Burada kendi gücünüzün farkına varmanız gerektiğini söylüyor kartlar. Kendinizin farkına varın. Yalnızlık korkusuyla, geçmiş korkularla, gelecek kaygısıyla hareket etmektense kendinizin ne kadar değerli olduğunu bilin. Kuruntularınıza yenik düşmeyin. Onların yalnızca bir sanrı olduğunu bilin, kuruntu olduğunu bilin. Eğer bunu bilirseniz, eğer bu içinizdeki güce inanırsanız zaten her şey çok daha güzel bir hal alacak hayatınızda. Bütün hayatınıza yansıyacak bu. Evet arkadaşlar, son olarak şöyle büyülü ormana bir yolculuk yapalım istiyorum. İki tane kart koyacağım ben. Siz niyetlerinizi hazırlayın, sorularınızı sorun. Bakalım büyülü orman size ne diyecek? Şu birinci kartımız, şu da ikinci kartımız.
İlk kartımızı açıyorum. Kırmızı krizantem. Sana uzaktan hayran. Konuşmuyor ama sen de sessizliğinden anlıyorsun aslında. Ona bir şans tanımalısın. Bakalım ikinci kart. Frezya çiçeğimiz. Onun suçsuz olduğunu biliyorsun aslında. Ama kabullenemediğin çok şey var. Kendine biraz zaman ver ve önce kendini bağışla. Evet arkadaşlar, bu akşamlık da benden bu kadardı. Umarım keyif aldığınız bir açılım olmuştur. Ben hepinizi sevgi ve saygıyla kucaklıyorum. Lütfen siz de kendinizden ne sevgiyi ne saygıyı, en önemlisi ne de şefkati asla esirgemeyin, olur mu? Görüşmek üzere, hoşça kalın.